Şu anda yemek yapıyorum ve yemek videosu paylaşacağım. Önce bugünün ganimetleri. Bunlar bizim aşağı çiçeklikte büyüttüğümüz <laughs> patatesler. Şöyle çillenen yerlerinden kesip koyuyoruz toprağa. Büyüyor. Bunlar bugün geldi. Dün akşam geleni göstereceğim. Bakalım siz ne diyeceksiniz. Anam çekmeme kızıyor bunları ama olsun. Bunu bulmuş. Bakın. Işığı kapatayım bir dakika. 5. ayın 21'i 2025. Ama bir şey olmaz. Rengi de iyi. Hiçbir yerinde de kararma, çürüme yok. Yani geldiğinde su gibiydi. Erimiş diyeceğine zaten belli. Donmuş işte. Ha, ganimet ganimettir. Bana ne? Atmasınlar. Ve bu bir reklam değildir arkadaşlar. Marka görünse de reklam değildir. Bulduklarımı. Aa, bak bu da vişne sularımız. Biz yapıyoruz. <laughs> He. Bu da sultan salçaları. <laughs> Neyse işte. Ganimet ganimettir. Burası da anamın yatağı gördüğünüz gibi. Heh. Seccadesi, namaz bölümü, Kur'an bölümü, dikiş bölümü. Hepsi içinde. Kendisi nerede bakayım? Aha, kendisi orada oturuyor başkan başkan. Bak o patatesler burada büyüdü. Ben de yemek yapıyorum.